Oğlum bak bana olacak küfür yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün T M S Venom hesabındayız ve onun açılışlar gerçekleştireceğiz çarklarda.
Küfür yok.
Abonemizin hesabında U C'leri çatır çatır yiyeceğiz. Yanlış yere girdik. Evet abi.
Hangisini basacaksın?
Haydi bakalım.
Ama buna mı?
İlk önce bundan bir onlumuzu başlayacağız. Haydi bakalım bakalım. Ya bakalım otuz U C'yi bence basmayalım direkt. Onlu. Ne diyorsunuz? Başka tam otuz U C var. Bakalım şansımıza. Ne geliyor? Bas lan. Haydi.
E benki.
Sadece popülerlik geldi.
Oo.
Anasını avradını.
Ha. altı yüz bence basmayın.
Oo hala bir bok yemedi.
Şeye basın. Diğer diğer nihai bas.
on yedi tane oldu.
Hiçbir şey, hiçbir, hiçbir şey vermiyor ya.
Diğer nihai bas.
Diğerine bas.
Diğer nihai bas.
Oğlum zaten şey yok mu sende? Daha Royal Pass fullledin. Sıkıntı yok o zaman. Bundan bir şey gelir mi? Aa bu beş yüz onu lan.
Oğlum totem yap, iptal et şunları falan bas.
Totem yap, totem yap, bir şey yap.
Onu yap.
Samet senin totemleri uygulayalım abi. Söyle şimdi iptal bir, iki. Sana totem söyle. üç. üç defa iptale bastım.
Çık. Çık buradan.
Çıktım. Evet.
Shop'u gir.
Shop'u girdim.
Bekle. Buradan bunu tıkla.
Buradan tıkladım.
Etkinliklerden al.
Etkinlikleri al dedim.
Bas abi onu da.
Gel al. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi.
Çıktı bir şey. İki tane materyal.
İki tane materyal çıktı.
Hay kaynana ne?
Oha lan.
Oğlum bu kadar mı şanssız oluyor hesaplan?
Oha. Oğlum gene ebesiniz ya.
Hadi görüşmek üzere abi.
Ben benim abdestim abi.
Haram haram U C'den ancak bu kadar oğlum. Olsun oğlum iyice şey kastın ama bak.
Video kesecek mi? Kesecek mi?
Buradan dört tane daha at buraya. Yok oğlum yine de atalım. Belki tutuverir manyak.
Sonunu kestim bu yarak ne diyor. Param para benim.
Oo kırk U C ederim.
Daha videoyu kesmek biliyorsun.
Lan oğlum dududum dududum mal herif.
Ha gördün mü? Daha çıkabilirsin artık.
Sonunu, e, sonunu keseriz, ayıp ediyorsun. Yarın ayarlarız onu.